Kenan Sucu, Onur Özkan, Mehmet Aydemir. Ee, bu konuda e, Mehmet Aydemir. Kendisi bayağı basketbol, tenis, bejbolu bilmiyorum ama o konulara ilgili olduğunu biliyorum. ya. Yani. Umarım doğru cevap verecek. İnşallah. Mehmet Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız? İyi akşamlar Kenan Bey. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Karşımda Ömer Yılmazbaş oturuyor. Evet biliyorum. Çoğu zaman karizma olarak da sizinle mukayese ettiğim biriydi. İnşallah canlı yayında da net bir şekilde göreceğim. <laughs> İnşallah. Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır? Tenis. A tenis. <gülüyor> tenis. <gülüyor> Sana Grand Slam'lerini de sayayım mı? Emin, emin misin? <laughs> Evet. Tenis, tenis. Bir milyon kere eminim. Biri İngiliz'dir, birisi İsviçre'lidir. Ben... Onları da söyleyeyim mi? Gerek yok. <laughs> Bayılıyorum. Çok teşekkürler evet, Mehmet Bey. Teşekkür Çok teşekkürler. Çok memnun oldum. Bayılıyorum. Çok... <laughs> Mehmet dedi ki, tenis, basketbol, pardon film ve yönetmenler hariç diğer her konuda bana sor. Yani Mehmet 15... Çok, çok, çok sürem gidiyor bu arada.